Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Abi neredesin? İyisin değil mi abi? Bir sorun yok. Abi bir şey mi oldu? Ne Instagram'da bir şey paylaşıyorsun, ne YouTube'da bir şey paylaşıyorsun. Bir ses ver abi, bir şey yap falan. Ya gerçekten Allah sizden razı olsun. Allah başımdan eksik etmesin sizleri. İyi ki varsınız. Çok soran oldu, çok yazan oldu, mesaj atan, mail atan, Instagram'dan ulaşamayıp YouTube'dan yazan bir sürü bir sürü insan oldu. İyi ki varsınız efendim. Sizleri seviyorum. Dipnot olarak bunu belirteyim. Sosyal medya detoksu yapmak istedim. Bu da bir havalı ismi. Yalandan. Ya Han doğdu. İkinci evladımız. Allah her isteyene versin inşallah. Dedik ki onunla ilgilenelim. En azından bir 6 aylık olana kadar biraz böyle ara vereyim, yavaşlatayım hani falan dedim. Yavaşlatayım diye başladım, sonra ara verdim. Çünkü Kartal'da da aynı şekilde bir ara vermiştim. Yeni doğmuştu çocuğumuz, onunla ilgilenmiştik. Aynısını Han'a da yapalım dedik. Onun ne günahı var, değil mi? Arkasından işlerimiz var tabii, biliyorsunuz. Markamızı büyütüyoruz, geliştiriyoruz. Şimdi Allah'ın izniyle cilt bakım ürünlerimizin yanına bir de yine vegan, organik ve full natural olan makyaj ürünlerimiz geliyor. Onlarla uğraştık. Hala da uğraşıyoruz. Bir yandan işler, bir yandan bebekler, bir yandan hayat. Dedim ki bir ara vereyim, yeni yılla beraber videolara başlarım dedim. Seriyle geldim. Hayt yavrum benim. Yeni seri buldum. Abi biliyorum çünkü bıktınız. Amerika'da araba fiyatları. Yıllar önce çektiğim şeyler. İşte Amerika'da ev fiyatları. Bir de şimdi yeni moda çıktı. Evimi Türkiye'de 4 milyona sattım. 200 bin dolar yaptı. Bununla Amerika'ya taşınıyorum falan. Saçma saçma şeyler yani. Gerçekten hani her şeyin bir yeri, zamanı, bir dönemi var gerçekten de. Böyle uzun uzadıya böyle sakız gibi uzayınca tat vermiyor. Biliyorum siz de farklı şeyler arıyorsunuz. Ben de dedim ki size bu fiyat işlerini seviyorsunuz. Ben de seviyorum, Allah var. Dedim ki size şöyle daha önce 100 dolarla ne alınır diye bir video çekmiştim. Şimdi abi enflasyon var. Artık yani üzerinden bir yıl geçmiş, hatta bir yıldan fazla geçmiştir o videonun. Bütün dünyada enflasyon var. Özellikle pandemiden sonra tüm dünyada enflasyon var. Allah var. Türkiye'deki gibi enflasyon dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani hani böyle kabile devletlerinde oluyor. Kabile devletleri bizde çok meşhur biliyorsunuz. Erken seçim kabile devletlerinde olur deyip erken seçim yaptığımız için öyle şeyler bizde de olabiliyor. Neyse efendim. Döner dönmez siyaset yapmayalım. Mümkün değil öyle bir şey. Yani %150'lerde bizdeki enflasyon. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Çoluğu çocuğu olanların, olmayanların, yaşlıların, gençlerin, öğrencilerin hepsinin yardımcısı olsun Rabbim. Gerçekten de zor. Amerika'da enflasyon yok mu? Tabii ki var. Bak son dönemlerde Amerika'da enflasyon arttı ama yani şöyle arttı. Geçen yıl 1 dolara aldığın şeyleri 1.05'e ya da 1.10'a alıyorsun maksimum. Böyle geçen yıl 1 dolara aldığını şu anda 3 dolara, 5 dolara, 7 dolara falan almıyorsun. Öyle bir enflasyon yok. Ama burada da bir enflasyon var. 100 dolarla Amerika'da ne alınır marketten videosu çekmiştim. Şimdi dedim ki bunu biraz daha böyle spesifik yapayım. 100 dolarla temel gıda ihtiyaçları ne alınır mesela?
Şimdi ben temel gıda ihtiyaçları diye videolarda söyledim de millet diyor ki temel gıda et aldın, süt aldın, kuru bakliyat diyor, makarna yok, fasulye yok, nohut <laughs> yok. Sevgili arkadaşlar, onlar temel gıda ihtiyaçları değil. Biz yıllarca tökezlendik onlar temel gıda ihtiyaçları diye. Onlar karbonhidratlar falan filan yani, anladın mı? Hani makarna, tıkaç, nohut, tıkaç yani. Ne vücuda bir faydası var bunların, ne bir şey var. Temel gıda ihtiyacı şudur. Kırmızı et, beyaz et, tavuk, hindi vesaire. Balık, süt, yumurta, peynir. Bunlar temel gıda ihtiyaçları. Diğerleri olsa da olur, olmasa da olur. Yani 20 yıl nohut yemezseniz vücudunuzdan bir şey kaybetmezsiniz. Merak etmeyin yani. Şimdi 100 dolara biz bugünün Amerika'sında bir enflasyon karşılaştırması yaparak neler alabiliriz ona bakalım. Publix'e geldim. Bir indirim marketi değil, sıradan bir market. Bizim Migros'larla eşdeğer, her yerde var. Florida'da Publix'ler meşhur. Kaliforniya'da mesela Vons'lar meşhurdur. Albertsons'lar meşhurdur. Böyle her eyaletin meşhur olan bir yer şeyi var. Market zinciri var. Publix de Florida'nın en yaygın market zinciri. Normal bildiğimiz sıradan insanların günlük alışverişe geldiği bir yer burası. Girelim. Burada 100 dolarımızla 2-3 kişilik ya da 4 kişilik bir aile olarak düşünelim kendimizi. Neler alabiliriz onlara bakalım efendim. Buyursunlar efendim, videoya geçelim. 100 dolarla biz temel gıda ürünlerinden neler alabiliyormuşuz? 4 kişilik bir aileden yola çıkıyorum ben. Buyurun. Efendim videoya geçmeden önce size gurur duyduğum, vesile olduğuma da çok mutlu olduğum bir şeyden bahsetmek istiyorum. İzleyelim, sonra açıklayayım.
Merhaba, ben Ahmet. 8 ay önce Techno Study ile tanıştım. İlkay Zaman videosu sayesinde. Kurs süreci ardından bir ay sonra software tester olarak çalışmaya başladım. Bu sürede bana destek olan Techno Study ailesine çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Nur Hayat. Techno Study ile bir İlkay Zaman videosu sayesinde tanıştım ve şu an Software Developer in Test rolünde çalışıyorum. Yeni bir kariyer edinmeme elinden gelen tüm desteği sağlayan Techno Study'ye çok teşekkürler.
Merhaba, ben Nazım. Bir İlkay Zaman videosuyla tanışmış olduğum Teknostudy'nin QA olma yolunda sunmuş olduğu destekten dolayı oldukça müteşekkirim. Şu an bir QA olarak çalışmaktayım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Bu gördüğünüz arkadaşlar benim videomdan bu kurslarla tanışıp kursu alıp işe başlayıp şimdiden para kazanan arkadaşlar. Gurur duyuyorum, hoşuma gidiyor. Vesile oluyorum çünkü gerçekten çok hoşuma gidiyor. Efendim Teknostudy'nin yeni kursu, daha doğrusu kursları 6 Şubat'ta başlıyor. Veri bilimi, yazılım test mühendisi ve Android uygulama geliştiriciyim. Siz eğer kayıt olurken adınızın yanına parantez içinde İlkay yazarsanız 200 dolarda indirim kazanacaksınız. 200 dolar. Güzel indirim. Evet efendim, haydi bakalım, bismillah girelim. Odun satıyorlar. Ay çok güzel. Florida nerede yakacaksın bu odunu acaba? Çok merak ediyorum. Ulan şimdi bile hava 28 derece ya. Bir yağmur yağdı o kadar. Öğleden sonra cayır cayır yanar. 8 dolarmış efendim. 8.99'muş. Şöyle bir şey.
Neye geldik? Temel gıda ihtiyacı, odun ya, yakın yani. <laughs> Ne için geldik, neyi gördük? Alışkanlık olmuş işte bende demek ki. Evet, şimdi içeriye dalalım. Et, süt, yumurta, tavuk demiştik. Şunlar şöyle arka tarafta süt ve yumurtadan başlayalım, değil mi? Burası çok büyük değil ama çok da küçük değil. Onu da söyleyeyim. Genellikle Publix'ler bu büyüklükte oluyor. Daha büyükleri de var tabii ki. Ama ufak değil. Genellikle büyük marketler. Aradığınız her şeyi bulabiliyor musunuz? Vallahi buluyorsunuz ya. Bir de hani bizim Türkiye'deki böyle bakkalı ararsanız bana ek ekmek, bir süt, bir yumurta yolla dersiniz ya. Aynısını burada da yapıyorsunuz abi. Uygulaması var. Ya biz çoğu zaman öyle yapıyoruz. Açıyoruz uygulamadan, eve sipariş ediyoruz. Çat diye kapıya getiriyorlar. Dolar olayında da takılmayın. 100 birim olarak düşünün lütfen. Burada insanlar 3000 dolar, 4000 dolar, 5000 dolar, 2500 dolar neyse artık 10.000 dolar, 20.000 dolar böyle rakamlarla maaş alıyorlar. Biz ortalama 3-4 bin dolar alan bir kişinin 100 dolarla aldığı alışverişi yapıyoruz. Türkiye'de de siz asgari maaşı düşünün. 8250 lira mı şu anda nedir bilmiyorum. 8500 ya da 8250 idi yanlış hatırlamıyorsam yeni zamla beraber. 8250 lira alan bir kişinin 100 lirayla neler aldığını düşünün. Bu karşılaştırmayı ona göre yapın derim efendim. Efendim şimdi bu Publix'in sütü. Şöyle göstereyim. Ablacığım sen arkamda durma. Ulan şunların üstüne koyarsam çöker mi bunlar? Çökmez. Evet, bu Publix'in sütü abi. 3.7 litre yani 1 galonluk bir süt bu. Bu normal süt. Bir de bunun işte az yağlı olanları var. İşte yağı düşürülmüş, yağı çoğaltılmış falan gibi olanları var. Yağsız olanları var. Çeşit çeşit. 3.7 litrelik bir süt. Bunun fiyatı efendim şuradan göstereyim. 4.95 dolar. 4 litreye yakın sütün fiyatı 4.95. 3.7 litre bir galon. Çünkü insanlar da bir galon ne kadar, bir ons ne kadar, gerçekten çok gerzekçe şeyler. Yani hiç alışkın olmadığımız şeyler ne Avrupa'da ne Türkiye'de ne başka ülkelerde. Ama burada ölçü birimleri böyle abi, yapacak bir şey yok. Efendim 4 kişilik bir aileye bir galon dediğimiz 3.7 litrelik süt yeter mi? Bence yeter. Yani adam başı 1 litre içecek. Ne içecek abi bunlar yani? 4.95, 5 dolar diyelim. Şimdi temel gıda ihtiyaçlarından sütü aldık, 5 dolar cepte. Evet. Yumurtaya gidelim. Yumurta. Geçen bir arkadaşımla konuşuyordum. Dedi ki abi dedi, yumurtalara dedi bakıyorum dedi. 30'lu yumurta dedi 75 lira dedi ya. Bazı yerlerde 90 lira 100 lira dedi. Ama dedi en uygun markette 75. Lan dedim oğlum yanlışım vardır, öyle değildir. Yok abi dedi, gerçekten öyle dedi. Ya düşünsenize şimdi domatesin kilosunu, biberin kilosunu, tereyağının kilosunu ve de yumurtanın kilosuna baktığınızda bir menemen yapmak bildiğin büyük bir şey ya, sen söyle adını. Lüks yani. Gerçekten ciddi bir lüks. Bu 18'di galiba değil mi? Evet 18'di.
Şöyle göstereyim. Her sırada 3 tane var, 6 sıra var, 18'li. Bu 18'li yumurtanın fiyatı 9.39. Buna da 10 dolar diyelim ya. Hadi atalım 10 dolar diyelim. Biz hep bu Greenwise olanı alıyoruz. Bu galiba benim bildiğim kadarıyla Publix'in kendi markası. Şu diğerleri falan var ama fiyatlar 8.25'e de var. Daha az bu arada, 12 tanesi. Large diyor, büyük olan. 5.83'e de var. Orada 7.98'e de var. O da yine 18'de ama 7.98. Şurada görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. 7.98. Aşağıda bir sürü var. 5.49'a da var. 7.67'ye de var. Biz genellikle bundan alıyoruz. 9.39. Buna da 10 dolar diyelim. 18 tane yumurta 10 dolar diyelim. Ne yaptı? 15 dolar yaptı abi, değil mi? Ne alıyorsun kız? Yengeç mi alıyorsun? Gelelim tavuğa. Şimdi efendim tavuk bölümü şurada. Geç abicim. O malı yüklemiş. Kırmızı tuborgun tanesini kaçtan veriyorsun dayı? Şimdi 4 kişilik aile izledik değil mi? Bu aile de hapur hapur yiyor diyelim yani. Bunlar götürüyorlar abi. Ya şöyle bir tane önüme geldi, hemen gösteriyorum. Tüm tavuk abi. Gördüğünüz gibi tüm tavuğun fiyatı 9 dolar 30 sent. 10 dolar diyelim yine buna da. Hadi 10 dolar diyelim. 5.85 libre diyor. Abi şimdi 1 libre 430 gram. Ne yapıyor bu? 6 libre 2,5 kilo gibi düşünebilirsiniz. Şimdi öyle hızlı kafadan çarptım. 2,5 kilo diyelim. 9.30. Şöyle tüm tavuk abi. Bütün tavuk. Yok arkadaş, ben bununla uğraşamam. Ben böyle şey istiyorum. Ne istiyorum? Tavuk göğsü istiyorum dediniz. Abi şöyle bir şey var. 11 dolar 14 sent. Efendim bu da kemiksiz tavuk göğsü gördüğünüz gibi. İçinde kaç parça vardır bilmiyorum ama yani ne kadarmış bu da? 1.86 libre. Şimdi 2 libre desek yaklaşık 900 gram. Öyle düşünün. 900 gram. But bakalım abi. But alalım ya, değil mi? Hem haşlamasını yaparız hem kızartmasını yaparız. 4 kişilik aileyiz abi. Yani bak ne diyor? Buy more and save diyor. Daha fazla al, kar et diyor. Doğru. Efendim bu da 5 libreymiş. Yani yine bu da 2 kiloluk bir mal diyelim şöyle. Efendim içinde kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane but var. Butlar da bak parmağım bu kadar, but bu kadar yani. But yani. Hakikaten but. 10 dolarmış. 10 dolar 16 sent. 10 dolar diyelim buna da. Diğerlerinden üstüne koymuştuk. Bundan da eksiltelim artık. Denge olsun. 10 dolar diyelim. Butu aldık abi. Ne yaptı? 25 dolar yaptı alışverişimiz. Değil mi? Butumuzu aldık. 12 tane but var. 4 kişilik ailede de yani 3 tane but. Bir zahmet doyun yani. Ne yiyorsunuz oğlum siz bu kadar? <laughs> Kendi hayalinde yarattığı aileye fırça atıyor. Ne yiyorsunuz oğlum bu kadar? Yetmiyor mu yani bu? Şöyle bir tane de tavuk göğsü ekleyelim bu işin içine ya. Değil mi? Almışken tam olsun. 11 dolar da bu efendim. Ne yaptı? 36 dolar yaptı. Bir tane de böyle 900 gramlık tavuk göğsü aldık. Ayıklanmış, temiz, kemiksiz tavuk göğsü. Bununla beraber sütümüz ve de yumurtamızla beraber ne yaptı? Toplam 36 dolar yaptı. Hadi abi üzerine bir de et ekleyelim. Efendim eti nasıl yersiniz? Bana lütfen önce onu söyleyin. Ben size ona göre tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi bu aile 4 kişilik bir aile.
Bir kıyma alsınlar, kenara atsınlar değil mi? Et işi, bu steak işi daha sonra yapılır. Önce bir kıyma alsın bunlar. Ondan sonrasına bakarız abi. Şimdi ablacığım sen geç. Evet. Efendim kıyma şu şekilde de var. Bir de bu şekilde de var. İşte organic ground beef efendim. Organik kıyma. Kaç grammış bakalım. Efendim bu 1 libreymiş. 430 gram. 430 gram. 4 kişilik bir aileye yeter mi? Yani bence yetmez. Zannetmiyorum yani. %15'i yağmış. Yani az yağlı bir et. 10 dolarmış bu. Onun yerine şundan da alabiliriz. Bu da burada arkadaki kasap çekiyor abi bunları. Günlük koyuyor böyle. Bu da 1.67 libre. Yani ne kadar yapıyor işte? 800 gram mı yapıyor? 600 gram öyle bir şey yapıyor yanlış bilmiyorsam. Yani 600-700 gram arası 8 dolarmış. Bence şöyle yapalım. Şimdi bu vatandaş bir tane bundan alsın. Bir tane de bundan alsın. Tamam mı? Ucuz abi alsın ya, ne olacak ya? 36 dolardaydık. 8,5 dolara ekledik. Ne oldu? 44,5 dolar. Bir tane 600 gramlık kıyma aldık. 10.39 diyor. 10,5 diyelim bunu da. Bir tane de bundan aldık. Organik de aldık. Bir tane de bundan aldık. Karıştırırız abi. Restoranlarda öyle yapıyorlar. Her şeyi karıştırıyorlar. Dehliyorlar işte bize. 55 doları yedik. Şimdi 55 dolara biz ne aldık abi? Kıyma aldık. İki çeşit tavuk aldık. Bir but aldık. Bir göğüs aldık. Süt aldık. 4 litre. 3.7 litre. 18'li de yumurta aldık. Değil mi? 55 doları böyle yedik. Efendim burada iki çeşit et var. Costco'da ve diğer yerlerde de aynı. Bir böyle premium beef diyor bak mesela. Premium beef diyor. Hani biraz daha özel böyle falan. Bir de normal standart olanlar var. Mesela bu pöç gördüğünüz oxtail efendim pöç satıyorlar. Buradaki pöçler güzel oluyor. Ben bir iki kere aldım yaptım. Uzun uzun böyle pişirdim. Gayet güzel soğanlı movanlı falan filan koydum. Çiçek gibi oluyor. Kolajen deposu gerçekten de. Gayet güzel. Ben seviyorum. Şimdi bu 4 kişilik aile ne yer abi? Steak yesinler ya. Değil mi? Steak yesinler bence de. En temizi o. Şimdi kıymayı aldık. Kıymadan köfte yapar, yemek yapar, başka şeyler yapar. Yani onu öyle değerlendirebilir. Ama şöyle otursunlar adam gibi bir steak yesinler. Mesela bu ribeye steak, boneless diyor. Kemiksiz ribeye. Güzel et, premium beef diyor. Vallahi şöyle söyleyeyim. Ben Amerika'da <laughs> beni biliyorsunuz ne kadar et varsa deniyorum. Bugüne kadar geldiğim son nokta şu. Costco'nun etleri gerçekten çok güzel. Hakikaten güzel. Taze ürünler çok güzel. Çeşitlilik çok fazla. Ama Costco'da yani böyle bir ürün alamazsınız. Çünkü bundan minimum 4 tane var bir pakette. Ama ya ben bugünlük 2 kişilik bir şey yapacağım diye Costco'ya gidip 60-70 dolara 80 dolara koca bir et almaktansa abi geliyorsun buraya 28 dolara premium beef alıyorsun. Ribeye steak kemiksiz mis gibi onu yapıyorsun. Şimdi bu daha mantıklı baktığınızda. Ama ben kenara atarım abi difrize, gideyim oradan alayım diyorsanız oradan da alabilirsiniz.
Publix'in etleri, bu premium beef'leri güzel. Ribeye'ları güzel. Kemikli New York steakleri ya da kemiksizleri güzel. Skirt steakleri de güzel. Ama şimdi biz genele hitap ediyoruz. O yüzden yapacağımız şey şu. Şimdi şundan şöyle alıyoruz. Bu 28 dolarmış abi. Bunun gramajı fazla. Şimdi bir bunun 23 doları var orada. Birazdan abla gelince göstereceğim. Bundan böyle iki tane aldığımızda aslında bizim işimiz oluyor. Şimdi bu bir parça. Abi bu arada 1.57 libre. Yani nereden baksanız 1 libre 450 gram deseniz işte 600 gram toplam ikisi, yani 300-300 gram, 300 gram, 300 gram et. Bundan bir tane daha aldık. Şöyle yanına koyduk. Bu da 23 dolar. O da ne kadar? 1.33 diyor. Hadi onun da büyüğünü alalım ya, var mı? Yani 1.41 mesela bu da. 1.41 bunu koyalım. Libresi. Fiyatı da 25. Şimdi şu ikisini aldık. İkisi toplam 300 gram, 300 gram, 300, 300. 1.2 kilo ribeye et abi. Steak. İster cızbız yap, istersen kes parçala, kuşbaşı sote yap. Atıyorum işte ne bileyim saç tava yap. Ne yapıyorsan yap. Ama ben bunu böyle at ateşe mis gibi yak ye derim. Şimdi biz 100 dolarımızı 28 artı 25. Efendim burada bir 53 dolar oldu. Biz zaten 55 dolardaydık. Toplamda baktığınızda ne oldu abi? 100 dolar olduk değil mi? Şöyle görüyorsunuz. 28 bu, 25 bu. Toplam 53 dolar yapar. 55'teydik zaten. Topladık. Hani küsuratlarıyla beraber 100 dolar olduk. Biz 100 dolara ne aldık? Onu bir sayalım. Efendim 1.2 kilo 4 parça premium bir steak aldık. Şimdi şunu koyalım. Bu cepte. Ardından geldik buraya. 12 tane kocaman but aldık. Galiba bunun içinde 6-7 parça var ya, yanlış görmüyorsam eğer. Büyük 6-7 parça göğüs aldık. Tavuk göğsü aldık. 18 tane o yumurtalar da large diye geçiyor. Büyük zaten. Ben her gün kullandığım, yani eğer Costco'dan yumurta alıp bitmediyse buradan alıyoruz. Genellikle Costco'dan alıyoruz çünkü yumurtayı. Bunu daha sık kullanıyoruz diyebilirim çünkü zırt pırt Costco'ya gitmiyoruz. 18 tane yumurta aldık. 3.7 litre, neredeyse 4 litre diyebiliriz, süt aldık. Bundan bir yıl önce tabii ki de fiyatlar daha da farklıydı. Cebimizde ne kalırdı biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. 10-15 dolar daha kalırdı cebimizde. Rahat kalırdı. Ama bugünün şartlarında 100 dolara biz bunları aldık. Efendim umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizden ricam lütfen bana yardımcı olun. Mutlaka ve de mutlaka videoya yorumlarınızı yapın. Neler görmek istiyorsunuz, neler çekmemi istiyorsunuz, bunları da sizden bekliyorum. Fikirleriniz benim için çok önemli. En kısa zamanda yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.